They call me Superman. Three tall girls in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me.
Bugün size Minecraft SkyWars oynuyoruz ve şu kit seçimi hızlıca. Ee, merhabalar size beraber o, oyun odasında hepinize merhaba. Ee, biraz tabi bunu aldım. Bu çünkü kaçıncı videonu sayamadım. En az bir yirmi vardır. Cidden şaka yapmıyorum. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum ama olmuyor işte. Nedense yapamadım bir türlü. Çünkü video çekmekten anlamıyorum. Öyle söyleyeyim. Sonra bazıları diyor mal mısın? Şuradan hemen bakalım adam var mı? Hiç gitmeyeceğim ama. Şu yandaki adamı düşürüp de gideceğim. Hii, adamda ok var, sıçtır. Adam beni görmedi bebek. Lan görmüş. Lan beş tane kaldı. üç. Allah'ın hakkı üçtür. Bu üçte vurmam lazım. Ya adam vurmuyor ki. O adam ölmez. Ananı sikeyim. Bir holtam olsa var ya. Öldüreceğim seni de. Yok işte. Peki buradan gelen var mı? Cık, uzak be. Baya. Ulan bu adam beni öldürmeye niyetli. Cidden diyorum, bu adam beni öldürmeye niyetli. Ha git git, git çabuk. Yapma be! Yapma!